Müjgan. Dudağını büzüyorsun Müjgan. Niye beni üzüyorsun Müjgan? Dudağını büzüyorsun Müjgan. Niye beni üzüyorsun Müjgan? Darbukası dümdüm teke, roman oynar seke seke. Al yeşili mendil alam, düğünlerde başı çeke Müjgan. Bunu bana yapamazsın Müjgan. İstesen de kopamazsın Müjgan.
Evet, merhabalar, merhabalar, merhabalar. Şöyle bir kendimize geldik mi? Ya şu Müjgan benim, bak bir Müjgan, bir de altınlarım vardı bitti mi? Erik dalı, kiraz dalı. Böyle var ya, enerjimi böyle bir yerine getiriyor ki uyku muyku hiçbir şey kalmıyor. Işık da açılmış, tamam. Sağ olun, teşekkürler. Allah hepimizi güldürsün arkadaşlar. Süper. Niye üzgünsün? Ya ne geldi aklıma? Yarın bir gün Halim hocanız bana diyelim kötü bir şey yaptı diyelim, siz hepiniz beni savunursunuz değil mi? Böyle hepinizi böyle hop Halim Hoca'ya.